Size Atavip hakkında birkaç şeyden daha bahsetmek istiyorum. Öncelikle değinmek istediğim konu her biri alanında uzman olan değerli hocalarımız. Gerçekten her biriyle ders yaptığınızda anlıyorsunuz ki bu üniversiteye hazırlık süreci hakkında hepsinin inanılmaz değerli bilgileri var. Ee, geçmişten günümüze çıkmış tüm soru tarzlarını size gösterebiliyorlar. Hatta ve hatta belki bu sene sizin karşınıza çıkabilecek bir soruyla ilgili size bilgi veriyorlar. Ee, bu sayede siz sınava daha hazırlıklı bir şekilde girmiş oluyorsunuz. Diğer bahsetmek istediğim şey ise her bir hocanın gerçekten sizle birebir bir şekilde ilgileniyor oluşu. Gerek ders içinde olsun, gerek ders dışında olsun, e, tüm hocalarla kendiniz birebir bir şekilde iletişimde kalabiliyorsunuz. Hepsiyle rahatlıkla konuşabiliyorsunuz. E, ayrıca bir de e, rehberlik hocasının dışında her bir sınıfın e, danışman hocası oluyor. Bu hocayla da her hafta e, yaptığınız şeyleri paylaşıyorsunuz. Bu sayede o da sizi doğru bir yola doğru yönlendirmiş oluyor. Siz de ne yapmanız gerektiğini daha iyi biliyorsunuz. E, tüm bu katkıları için Atavip'e tekrardan çok teşekkür ederim.